Millet merhabalar, selamlar efendim. Biliyorsunuz çok beklediniz, biliyorsunuz geç kaldık ama ben işteydim, çalışıyordum, kusura bakmayın. Şimdi sizinle beraber şeyi izleyeceğiz. Dafuq Boom'un 77 part 3 yanılmıyorsam onu izleyeceğiz. Ben bunu şu an akşam 11'i çeyrek geçiyor. Ben işten gelir gelmez bu videoyu yapıyorum. Fazla gecikmesin diye. Bunu şimdi size yetiştireceğim. Siz bunu yarın 12'de izleyeceksiniz. Akşam 6'ya ise Doom'dan bir tane bölüm gelecek. Onu izleyeceksiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Fikirlerinizi, görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlara mutlaka yazın. Kick hesabımız aşağıda, Discord hesabımız aşağıda. Onlara destek verebilirsiniz. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. Kendimi şöyle sola aldım. Umarım fazla bir şey kapatmaz. Buyursunlar. Tamam. Evet, burada kalmıştık. Şöyle altyazıları açayım bir şey çıkarsa diye. 5 dakikalık bir video. O gülüş neydi lan? <laughs> Şu şey Taros'a gönderme bu arada. Oh shit. Oh cidden. Oha. <laughs> Hemen şunun neye gönderme olduğunu söyleyeyim. Diyeceksiniz abi sen de her şeyi biliyorsun. Ne yazık ki evet. Şu uçan bıdığın göndermesi Mass Effect 2 oyununda şeye gönderme direkt. Oradaki gemilere gönderme, haberiniz olsun. Collector toplayıcı gemilerine gönderme. O güdümlü. Oh shit. <laughs> Güzel kesti onu. Oh shit. Mothership sandım bir anda, değil. Mothership'i görecek miyim onu da bilmiyorum. Evet, şu sahneyi görmüştüm. <laughs> Cikili nasıl sallandı? <laughs> Güzel söyle. <laughs> Güzel. Plunger da böyle yapmıştı. Oh shit. Oh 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 oh. Ha, TV Woman. Oh, sinirli. Suratı çok sinirli. Şu sahne güzel. Nom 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 nom. Suratı sinirliydi TV Woman'ın. Fark ettiniz değil mi? Ne halt yiyorsun diye. What are you doing here? TV bu. Mi acaba? Ha. TV aynen. Benim sıram lanet olası shithead, yani bok kafalı şey teknolojisini kullanmış. Bakın diyorduk ya TV'ler onların teknolojisini kullanacak diye. Oh shit. Abi şu silahlar ateşi çok iyi ya. Biri ölecek. Bu ben değilim. <laughs> Aa, öyle ateş edebiliyor mudur lan? Oh shit. Mekanik şeyleri var bak. Bana bak. Dedi orada. O gözlüğü var. Kaskı çık. Oh shit. Kelle gitti. Aha şunlar. Lady'nin yanındakiler. Daha doğrusu düşesin yanındakiler. O arkasına bakmadan ateş etti. Ih. Tamam bu da düştü. Okey. Ama bayağı yaralanmış. Burada şunu diyor. Titanınız, sizin titanınız kameraman diyor. Onu öldü olarak düşünüyor. Buradaki söylem şu: sizin titanınız anlamsızca ölmenizi istemezdi. Savaşın diyor yani. Ha ayrılın diyor. Hala yapabiliyorken buradan ayrılın diyor. Ha bak sen. Oh shit. Oo, bu cam saldırılarını çok kullanıyor bunlar. Ugh. Çok yavaş değil. Ölen bu mu olacak lan? Kaçmadılar, savaşıyorlar. Orospu sürtük ya da artık ölümü öldüremezsin. Diğer tarafın nasıl görüldüğünü sana göstereceğim dedi. <laughs> Limon gibi sıktı. <laughs> Peki ölümü öldüremezsin dedi. Kendini ölüm olarak gösteriyor. Ha, çok ilginç. İyi yaptın küçük kardeşim diyor. Herkesi BS'e ışınlayacağız. Şu TV Woman değil. O ayrı bir kadın karakter var orada. Bakın dikkat edin. Çok ilginç. Dedi orada? Hadi buradan gidelim büyük kardeşim. Eyvah. Mothership mi gelecek? Yok. Lanet olası. Acınası çöp dedi. Pes edik. Bize değer bir savaş ver. Oh shit şu. Bu sefer kaçamayacaksın. Oh shit.
Savaşacak mı lan? İlginç, ilginç. Bunun detaylı inceleme ve teori videosu kesinlikle gelecek ama bugün değil. Çünkü yarın sabahçıyım, 4.50'de kalkacağım. Ne düşünüyorsunuz? Benim gerçekten hoşuma gitti. Pek beklediğim gibi değildi. Orayı söylemem gerek. Ama hoşuma gitti. Kaldığı yerden devam etmez demiştim. Öyle devam eden çok az şey var demiştim. Bu üçüncü tekrar oldu. Kaldığı yerden üçüncü tekrar oldu. Ama olabilir de düşük ihtimal demiştim. Dediğimde çıktı. Çok ilginçti. Teşekkür ederim. Şimdi ben bu videoyu ayarlayayım. Şimdi ben bu videoyu size yetiştireceğim. Şimdi bu 12'de yayında olacak. Bu 12'de yayında olacak. Akşam 6'ya ise Doom'un videosunu şimdi ayarlayacağım. Teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Fikirlerinizi, yorumlarınızı mutlaka belirtin. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.